Ay annem ya, çok tatlısın ya. Çok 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 tatlısın. Çok tatlısın aşkım. Demek kocanı özledin ha?
Ha.
Bence özlediğin için rüyana gelmiştir belki.
Ne bileyim ben.
Özledin ya, ondan gelmiştir rüyana. Değil mi?
Sen özlemedin kocanı.
E benim kocam işte canım, ben her gün görüyorum kocamı. Öz, e tabi işe de gitse yine özlerim, o başka bir şey.
Her gün görüyoruz.
Ama benimki şimdi yaşıyor, seninki yok.
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
<laughs> Seninki yok. Sen resimlere bakacaksın. Bak burada resmi var duvarda asılı. Böyle resmine bak. Herhalde resmiyle de konuşuyormuşsun.
Her gün konuşuyor.
Evet evet. Torun öyle diyordu.
Kim?
Cemo.
Cemo diyor.
Ha, babaannem diyordu dedemle konuşuyor sabahları. Ne konuşuyorsun sen sabahları babamla?
Gel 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 gelmiyor ki.
E, giden geri gelir mi? Oraya giden daha geri dönmez.
Döner döner.
Anne dönemez artık. Bedenen dönemez. Başka ne diyorsun babama her sabah?
Ha?
Her sabah ne diyorsun resmine?
Cemo gel ka şey c, a, neydi?
Cemal.
Cemal gel Cemal gel Cemal gel Cemal gel. Cemal yok.
Cemal yok. Babam ne şanslı adammış ha. Şanslı adammış. Sen hala onu söylüyorsun. Hala onu özlüyorsun. Çok şanslıymış. Ne güzel bir insan. Bak öldükten sonra bile hala çok seviyorsun. Herkese nasip olur mu böyle?
Kimseye nasip olmuyor ki.
Değil mi?
Yok.
Bak sen hala söylüyorsun. Hala diyorsun keşke yaşasaydı diye. Her her sabah resmi resmiyle.
Yaşa.